Nüzul ortamının zamana dair sorunu neydi? Kadir eleştiriydi, hatırladınız mı? Eleştiri, Kur'an baştan sona eleştiri, Asr suresi de bir eleştiri. Zamana tapanlar ve zamanla oynayanlar. Nüzul ortamında bu ikisi de vardı, biliyor musunuz? Evet. وَمَا يُهْلِكُنَا اِلَّا الدَّهْرُ. Bizi zamandan başka bir şey helak etmez diyorlardı. Çok ilginç. Zaman kelimesi hem Arapçada hem Farsçada var. Ama çok ilginçtir. Aramice'de var, Süryanice'de var, İbranice'de var, Keldanice'de var. Yani Sami dillerinin hepsinde zaman küçük telaffuz farklılıklarıyla bulunan bir kelime. Ama Kur'an'da yok. Bu kökten, zemene kökünden bir kelime de yok Kur'an'da. Kur'an'da ne var? Dehr var. Zaman yerine kullanılan Kur'an'ı kavram, dehr kavramı. Dolayısıyla dehrilerden de bahseder Kur'an. Nedir? İşte sanırım Casiye suresinde yanlış hatırlamıyorsam, bizi zaman var eder, zaman yok eder diyorlar. Zamana tanrı rolü yüklüyorlar. Böyle bir zihniyet var. Ama karşısında da başka bir zihniyet var. Nesi, zamanla oynayan. Ne yapıyorlardı müşrikler? Zamanla oynuyorlardı. Yani Ramazan onların da işte ibadet ettiği dönem veya işte haram aylar, savaşamadıkları dönem, onların zamanlarıyla oynuyorlardı. Öne arkaya alıyorlardı. Dolayısıyla yani ticaret zamanı biz haram ayı ilan edelim. Peki efendim aynı şeyi tebennide de, evlatlıkta da yapıyorlardı. Aynı şeyi işte zihar dediğimiz o iğrenç yeminde de yapıyorlardı. Yani hanımına senin sırtın bana anamın sırtı gibi olsun. Bu Anadolu'da sanki çok tipik bir cümleyle karşılanır, anam avradım olsun falan diye. Ona benzer bir şey aslında. Arap bununla karısına zulmediyordu. Onu askıda bırakıyordu. Ne boşuyor ne de bakıyor, sorumluluğunu yerine getiriyordu. Korkunç bir zulümdü bu aslında. Kur'an bütün bu zulümlerin hepsini çöpe attı. Evet. Zamanla oynama. Allah zamandır diyen bir küfür hadis duymuş muydunuz? Evet, çok ilginçtir. Bunu inanarak nakleder Gazali. O yüzden Gazali'yi tekfir eden Müslüman ulema çıkmıştır mesela. Çok ilginçtir. Yani geçmişin kavgaları bunlar ama Allah zamandır. Olur mu? Böyle bir şey olur mu? Allah zamansa o zaman zaman Tanrı olmuş olur. Zaman yaratmış olur. Zaman olmuş olur. Ve eğer Allah zamansa Allah zamanı yaratmamış olur.
Anlatabiliyor muyum? Evet, neresinden bakarsanız gerçekten de İslam'ın inanç değerleriyle yüzde yüz çatışan bir şey. Kadir'den sonra asr, kutsal gece, gün imal ederek zamanı ıskalamak. Yani Kadir neydi aslında? Kutsal gece gün imal ederek zamanı ıskalamak. Ama aslında asr onunla birlikte düşünüldüğünde, Kadir'le birlikte düşünüldüğünde, Kadir, Kur'an'ın doğum günü üzerinden yoldan çıkarlar mı acaba? Kur'an'ın doğum gününü kutlayacağız diye Kur'an'ı bir tören nesnesine çevirirler mi? Kur'an'ın üzerinden bir yoldan çıkmışlık uydururlar mı? Oydu aslında. Bir önlemdi bu aslında. Kadir Suresi. Asr Suresi de zamanın değerine bir atıf. Hepimiz Bağdatlı buz satıcıyız. Satıcısıyız. Ne yapmış Bağdatlı buz satıcısı? Buzu satarken sermayesi eriyen şu adama yardım edin diye satarmış buzu. Bağdat'ta buz satmak ne demek? Yani elli derece, kırk beş derecelik sıcakta buz satan bir adamın sermayesi ne olur? Erir. Yani sermayesi buz olan bu adama acıyın. Aslında hepimiz buz satıcısı değil miyiz? Bağdatlı buz satıcısı. Sermayemiz eriyor, baksanız. Mihrican, Ekinokslar ki Mekkeliler iki bayram yapıyordu. Çok kutlamaları vardı da bayramları ikiydi. Onun yerine zaten Allah Resulü iki tane alternatif bayram getirmiş oldu. Ekinokslar da bayram yaparlardı. Ekinoks e, Eylül yirmi bir değil mi? Mart yirmi bir. Doğru söyledim mi? Evet. Efendim biliyorsunuz bir de gündüzün en uzun, gecenin en uzun olduğu zamanlar var. Aralık yirmi bir ve Haziran yirmi bir. Ekinokslar gece ve gündüzün denk olduğu, aynı olduğu, eşit olduğu e, günlere denir. Yılda iki gündür. Efendim Eylül'de ve Mart'ta. İşte o zamanlar bayram yaparlardı. Bizde de bahar bayramıdır aslında. Evet. Evet, Nevruz. Ee, sanırım e, e, Hıdrellez falan kutlamaları da benzer günlere denk gelmektedir. Eyyamul Arap. Arap savaşlarına Eyyamul Arap derlerdi. Onların kutlamaları vardı. Ama onların savaşı Eyyamul Arap olarak koymaları da ayrı bir hafıza yani. Savaşı bir bayram gibi kutlamak da acayip bir şey olsa gerek.